Yukarıdaki çocuklara bak.
Hayırlı kandiller. Bunu da al. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller. Camı kapat.
Güvenliğiniz için lütfen emniyet kemerinizi bağlayın.
Kandiliniz mübarek olsun. Teşekkürler. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller abiciğim.
Kandiller. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller abiciğim. Bak burada da arkadaşlar var. İki tane daha var.
Ama sağ ol.
Al bakalım. Hadi iyi kandiller. Al bunu arkadaşına ver. Tamam yetiyor.
Tamam. Üç tane kaldı. Hayırlı kandiller. Teşekkür ederiz.
Hayırlı kandiller abiciğim. Ver, ver, ver. Abicim hayırlı kandiller al. Koş. Hadi iyi kandiller.
Bu bitti.
Hı.
Şuraya koyalım. Camı. Sen aç ama ben de.
Evet. İyi kandiller de güzelce şeylerini yaptı. Hı.
Hayırlı kandiller.
Bak orada var iki kişi. Güzel.
Hayırlı kandiller. Allah'ım.
İki kişiler. Hmm.
İyi kandiller. Hayırlı kandiller. Masam var.
Hadi iyi kandiller. Al bakalım kek. İyi kandiller. Çocuklar var. Minnacık orada. Dur yavaş. Güzel bak. İyi kandiller de.
Hayırlı kandiller.
Al.
Altıya düşüyor. Diğerini alınca beşe düşüyor. Diğerini alınca e, dörde düşüyor.
Dört.
Diğerini alınca diğerini alınca sıfıra geçiyor.
Dört. Yeah.
Hayırlı kandiller.
Kandiller. İki tane verdin değil mi?
Evet.
İyi kandiller.
Hayırlı kandiller.
İyi kandiller.
Teşekkürler.
Şurada çocuklar var. Evet oldu.
Hayırlı kandiller. Teşekkür ederim tatlım.
İyi kandiller. Al.
Hayırlı kandiller.
Hadi bakalım, iyi akşamlar.